Tabii iyinin ve kötünün ne olduğu kişinin kendi perspektifiyle alakalı yani. Bir olaya, çok trajik bile bir olay olsa nasıl baktığınla alakalı. Oluyor bazen çok kötü bir olay olmuş oluyor ama öyle bir yerden yaklaşıyorsun ki konuya bir artısını görebiliyorsun. Bu böyle polyanacılık gibi bir şey değil tabii. Olayın kendisini gerçekliğinden koparıp ayrı bir yerde değerlendirip bu iyi bir şeydir demekten bahsetmiyorum. Bir olayın iyi yanları, kötü yanları, bizim için faydalı ve zararlı tarafları var. Bunlara objektif yaklaşabilmekle alakalı. Yani direkt doğrudan bizim için daha önemli olduğunu düşündüğümüz bir kısmı kötü diye olayın tamamının kötü olduğunu ya da işte o an ihtiyacımız olan bir yeri karşıladı diye olayın tamamının iyi olduğunu düşünmekle ilgili hatadan bizi uzaklaştıran bir kısım bu. Bunun da olayı sorgulama. A kişisi için iyi, B kişisi için kötü olduğunda bunun neden olduğunu algılayabiliyor olmakla alakalı. Çünkü A veya B kişisi olmak biraz tercih. Bunları sağlayabilirse kişi otomatik olarak perspektifi değişecektir zaten ve olaylara bakışı da değişecektir. Bazı olayların tabii duygusal yükü çok fazla. Başımıza geldiği zaman kendimizi hiç iyi hissetmiyoruz. Normal. Niye iyi hissetmiyoruz? İyi hissedelim falan demiyorum. Ama sonuçta olay gerçekleşti ya, olayı değiştirebilecek hiçbir şey yok. Önüne geçebilecek de bir şey yok. Çünkü yapılmış bir iş o. Tamamlanmış bir iş. Ama ona bakışın her zaman değişebiliyor. Zaten psikoloji bilimi bunu söylüyor yani. Görünenin ötesinde, olan olayların ötesinde farklı bir şeyler olabilir. Bunlarla ilgili düşüncelerimiz, duygularımız, davranışlarımız görünenlerin çok ötesinde şekilleniyor olabilir. Bunların sebeplerini araştıralım ve buna yönelik yaklaşımlar belirleyerek perspektifleri şekillendirelim diyor aslında.